Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar sizinle bugün futbol videosu çekeceğiz. Hadi ve başlıyoruz. Hadi.
Kanalın sahibi benim arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar ben de kameraman Berat kendim.
Hadi bakalım.
Hadi başladık.
Şimdi
Ben sizi çekeceğim. Siz oynayın.
Tamam.
Uf Yusuf vurdu.
Arkadaş.
Selim kaleci.
Hadi sen ileri gideceğim biraz. Kameraman burada çekecek.
Şimdi Yusuf. Yusuf vuracak. Yusuf.
VS atmıyoruz arkadaşlar.
Yusuf bir vurdu. Kaleci Selim.
Tek kaleci benim arkadaşlar. O kaleci değil yani. Yani VS atmıyoruz.
Şimdi.
Onu belli edeyim.
Şimdi Yusuf da top. Yusuf, Yusuf gidiyor. Yusuf ayak içi.
Çıkardım.
Selim çıkardı topu. Yusuf bir daha vurdu. Kaleci.
Arkadaşlar sakin sakin atacağız.
Yusuf sus. Bana atıyordu.
<laughs> Sana da
Arkadaşlar şimdi top Yusuf'ta. Yusuf ilerliyor. Ayak dışı vurdu. Şimdi ben vurdum. Vuramadım. Yusuf vurdu. Olmuyor.
Hocam biraz ayağıma bastı.
Aa, bir şey yok. Bir şey yok.
Benim de ayağım gitti aslında. Oy. Benim de ayağım gitti.
Hadi.
Arkadaşlar benim de ayağım gitti. Sol bacak sakat.
Şimdi Yusuf da top. Yusuf çekti. Bir vurdu kaleci.
Sol bacak sakat arkadaşlar.
Pardon. Elim çarptı böyle. Şimdi Yusuf.
Sol ayağında Yusuf.
Yusuf sol ayağıyla ayak içi vurdu.
Sol ayağıyla gol.
Ve gol.
Arkadaşlar bilerek yemedim.
Sakin diyor Yusuf.
Sol ayağımla iyi vurdum. Ters ayağımla.
Evet iyiydi.
Bir yana ben sağ
Arkadaşlar bilerek yemedim. Bilerek yemedim.
Tamam.
Arkadaşlar tek sağ ayaklı olan benim burada.
Bir tane ben çekebilir miyim arkadaşlar? Bir tane ben çekeyim mi?
Tamam. Tamam.
Bir tane ben çekeyim şuradan.
Arkadaşlar Berat abi çekiyor.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar Yusuf'a çarptı bunu. Arkadaşlar Selim burada top aldı.
Mutfaktan aldım.
Hadi.
Şimdi Yusuf. Yusuf bana atma, bana atma. Şimdi kaleci Yusuf. İşte kale, oyuncu Yusuf. Benim yandı. Kaleci Selim bir şeyler yapıyor orada kendi kendine.
Topu almaya çalıştım be.
Şimdi Yusuf. Yusuf sektiriyor. İki kere sektirdikten sonra vurdu. Şimdi Berat ve gol. Ben gol attım.
Yerdeydim. Yerdeydim.
Gel, gel. Şimdi ben, bu da Yusuf, kaleci. Bir gol, bir gol çakıyor. Berat. Gol attı.
Biraz abi iyi vurdu arkadaşlar.
Yusuf. Burada.
Anne. Berat abi sizi çekti videoda. Sizi çekti be. Berat abim. Hala çekiyor.
Burada oturuyorlar.
sizi çekti.
Hadi hadi.
Şimdi
Hadi hadi.
Sizi çekti sizi.
Selim ne gücünü kullandı. Selim.
Ya ben de atacaktım kameramı.
Selim benim vuruşumla kameramanın vuruşuyla.
Ya kamera Ama
Uf bir yatırdı. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
taş kullanıyorum. Burası taş.
Gel bana, bana gel, bana gel. Ben sana kullanırım dur.
Rövaşatalık.
Arkadaşlar bu arada yanlış kullanıcımızda elimde bir elimde kamera var diye.
Hadi.
Babam da kendi rovaşta çekeceğim diye şey yapıyor. Ah be rovaşata. Gel bakayım. Uy Yusuf baba. Hadi bir daha rovaşata çek çekeyim. Hadi bir daha. Yusuf rovaşata çekecek arkadaşlar. Şöyle. Çek.
Çekemeyebilirim.
Ya Yusuf çek.
Utanma hadi.
Ya çekemedim.
Ya Yusuf gel yaklaş şuraya.
La.
Ya bak sen öyle yapa yapa herkesi gideceğim ben. Havaya at öyle çek. Yusuf. Aferin. Bir daha, bir daha, bir daha. Kaleci Selim attı. Yusuf rovaşata çekecek. Yusuf, Yusuf. Bir rovaşata ve kaleci.
Berat abi orada iyi çeker oğlum.
Yusuf.
Benim kurtarışlarım iyi gözüküyor oradan.
Yusuf. Yusuf dibime kadar geldi Yusuf. Yusuf bir vurdu ayak dışı. Kaleci Selim Yiğit Usta.
Bacağımla kurtardım.
Arkadaşlar bu arada ben oturuyorum. Bana bakmayın siz. Ben burada oturuyorum. Yusuf burada. Yusuf sen Aa, herkes diyor ki Yusuf abimiz bir rovaşata çeksin diyor. Bir ver Selim.
Yani öyle diyordur.
Siz, siz isterseniz ben de çekerim.
Ya bak adam akıllı bir çek. Bak takipçilerimiz diyor ki rovaşata çeksin diyor.
Ya tamam. La.
Bir daha bir daha bir daha pes etmek yok.
Güzel aslında da sert vuramıyorum geriye doğru.
Şimdi Yusuf bir rovaşata kaleci.
Bunu. Ya.
Lan kafama geldi top. Kalsam arkadaşlar o bu kadar mesafe var aramızda. Bir vurayım mı?
Artık yani.
Kaleci.
Aa, patı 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 atar bana.
O öyle değil. Apatı apatı o.
Yusuf.
Ya.
Sen bir daha çek.
Tamam normal vuralım. Rovaşata vurmaya gerek yok bence.
Hadi hadi daha gelecek arkadaşlar.
Hadi birazcık oyuncu değişikliği.
Arkadaşlar ben kaleye geçiyorum.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Videoyu duraklamıştım. Kaleci değişikliği oldu diye.
He, oyuncu değişikliği.
Arkadaşlar bir oyuncu değişikliği oldu.
Bakayım. Şuraya mı basan alttakine?
Ha şuraya basın.
Ha.
Arkadaşlar bir şey oldu. Şimdi başladık Selim. Rovaşata çek istiyor. Selim rovaşata çekmeni istiyorlar Selim. Bir rovaşata çek bakalım.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Dur. Çek. Selim bir rovaşata çekecek.
Tamam dur. Ben çok iyi değilim bu konuda.
Ben iyiyim.
Selim bir daha rovaşata çekme diyorlar. Bir kendi kendi rovaşatanı çek.
Ama
Bir kendi rovaşatanı. Çekiyordu ya.
ben çekerim Rövaşata. Cem geç kaleye be.
Ha yok oğlum ben. Hayır öyle değil.
Çek çek çek.
Ben mi?
Aha.
Tamam.
Abi Selim bir daha rovaşata çekmesin değil mi?
Evet.
Oho 500 500 yıl sonra.
Ya ben ben sen nereye gidiyorsun ya?
Kaleci bıktı gidiyor.
Rövaşata ben çekeceğim.
Kaleci kendini hırslandı.
Ver.
Ya. Kalecinin umurunda değil ki.
Ya oğlum ya. Hile yaptın.
Ben vurmadım ki.
Gol.
Ha tamam. O zaman sayılmıyor.
Gol. Bu da kendi rövaşata çekeceğim diye zannediyor.
Ya.
Ben çekemiyorum bu da rovaşata çekeceğim zannediyor.
Bu da kendi böyle rövaşata çekiyor ya.
Çekiyorsun ama çok yavaş. Biraz hızlı vurman lazım rovaşata.
Ay.
Yüzümle çıkar bunu.
Onu yayınlayacağız değil mi YouTube'da?
Hı hı, ben yayınlarım. Sen çek çek. Ben yayınlarım. Yayınlama işi bende. E sen yat yat. Akşama kadar yat orada.
Ver ver ver.
Salla.
Berat abim sert vuruyor. Berat abim vursun. Çıkardım lan.
Yusuf çek lan biraz. Ben oynayayım biraz. Ya şunu tutma şuradan. He.
Şöyle.
Sen tutamazsın da öyle. He tamam öyle tut ver.
Ama ikinci eline de tut.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ver. Sen de şöyle. Bu neymiş? Kız parmağı çıkması gel. Arkadaşlar bir
Bir rövaşata çekmelerini istiyorlar Berat Hasan'ın.
Tamam. Biraz hızlı Çık sen oradan. Kaleci. İşte bir rovaşata çekilir mi?
Çek ya çekmelerini istiyorlar arkadaşlar.
Çekemem arkadaşlar ya. Ben bu götle göbekleri
Arkadaşlar.
Ananı satayım.
Arkadaşlar ben daha iyi çekiyorum hepsinden.
Ben çekemiyorum ki oğlum.
Ben
Yine geldi top.
Arkadaşlar çekemiyor.
çekebiliyorum artık.
Yalan demiyorum geldi top yanıma.
Gel gel.
A- Arkadaşlar bana pas verebilirsiniz.
Haşa.
Oraya çekme oraya çekme bence. Değil ki. Gol mü?
Erling Haaland.
Gol mü?
Evet. Selim az bir şey de sen çek ya.
Ne yap? Harbi ya.
Ne?
Kamerayı.
Berat abim de kaleye geçti.
Ama o YouTuber ben olduğum için.
Herkes. Durdur baba al. Geç hadi.
Durmanız lazım. Ya ben niye kaleyim?
Arkadaşlar gidelim gördünüz mü? Gel.
Ben de şuradan çeksem daha iyi oğlum.
Arkadaşlar.
Şu yandan çeksem daha iyi.
Arkadaşlar durun. Şimdi sizin için bir kurtarış.
Arkadaşlar nasıl çaktı baba? Ya bu da yaşıyor ki.
Top kaleci Mert Günok'ta. Arkadaşlar hangi takımlısınız doğru- yorumlara yazın. Biz Beşiktaşlıyız.
Arkadaşlar.
Beşiktaş'ın benim. Bir Beşiktaş biliyorum. Söyle senden başka. Ya sen de bir çek.
Rovaşı çekmeyeceğim korkma. Çık bir zıbalayım şu velet.
Gol.
Ver ver al şey ben çekeyim.
Yok yok ben yiyeyim ben yiyeyim.
Ver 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 ver. ver.
Ben yiyeyim.
Arkadaşlar tekrardan
Top bana ver ben vuracağım.
Hayır ben vuracağım.
kameranız geldi. Gerçek kameramız.
Ben vuracağım.
Şura şöyle. Ev. Uf şimdi Yusuf. Ne demek istersin? Gel bir Yusuf. Bir gel. Gel. O bir şey yapmayacağım. Yusuf'un kulağı şuna bakın.
Sen yapma.
Çok kötü. Bağlı Yusuf.
Ve gol.
Bu gol sizin için.
Ah şöyle şöyle. Şöyle yap Yusuf. Bir dur. Şöyle. Arkadaşlar Yusuf'un ağzı içi böyle.
<laughs> kapat kapat.
Ee,
Hemen golü çakarlar.
Sert bir gol. Olmadı tabii ki de.
olmadı evet tabii ki.
Sizin için Yusuf atamadı golü.
Ya çekil çekil çekil. Rövaşata çekecektim.
Ya sanki çekebiliyorlar. Yusuf vur ve gol.
Ama oğlum ben yerdeyim ya.
Ve gol.
Bana ne?
Yusuf gözünü şöyle yaptı.
Ben birazcık kamera yapmak istiyorum.
Yok oğlum ben, ben de iyi kamera.
Kamera.
Rovaşata.
O zaman değişiklik, değişiklik.
Ya çekil. Hayır ya. Rövaşata.
Tamam arkadaşlar bir değişiklik oldu. O yüzden tekrar.
O alttakine basın değil mi en alttakine hep?
Evet.
Çok güvenmiyorum da üsttekine basıp basın diye. Lan oğlum ne yapıyorsun? Çalım mı atacağım ha? Oh gol oluyordu.
Ha, değil.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyor mu video?
Devam ediyor arkadaşlar.
Tamam.
Gördüğünüz bir kamera balınız. Burada da oda var. Burada da oda var.
Dubai 58.
Burada bir eldiven de Selim'iniz.
Artık video çekeceğim. Hadi değil. Arkadaşlar değil.
Ver ver ver. Bana sal. Uf. Bekle.
Dur dur. Arkadan çekip gösteriyoruz.
Gol beşik.
Oğlum sen sanki hiç beşik girmiyorsun ya. Öylesin yani. Çek. Arkadan çek.
Yes.
Oha.
Yusuf yes diye seviliyor. 5 beden büyük gelen kıyafeti. Pazardan almış.
Evet.
İki.
Pazarda.
Değil. Ya hayır.
Gol gol.
Hayır. Hayır sen değil.
Lan sen öyle yapmıyor mu? Selim.
Tamam.
Üstündekini çıkarsana yapmıyor.
Yok gerek yok.
Sen kaleye geçsin şimdi. Hadi. Hadi kale kale. Başlat. Gol.
Bir sevinç yap bakayım. Kim yapıyor onu?
Bilmiyorum. Ama birisi yapıyordu. Hadi.
Selim bir yüzüne top geldi Selim felç kaldı.
Hadi hadi. Selim hadi.
Bakayım ne yapacağım sizin. Bakalım beni önemsiyorsunuz mu diye bakın.
Arkadaşlar rövaşatı çekeyim mi?
Çek. Çekemiyor zaten.
Çekemiyor ki arkadaşlar bakın. Bakın şimdi bak. Bir buçuk saat bekleyeceğiz bakın. Mükemmel çektin yani.
Yok.
Ha burayı çekemiyorum ha böyle.
Hadi hadi.
Çekebiliyor musun? At.
Kameraman vursun arkadaşlar yani.
Sanki çekemeyecek ya öyle kaldırıyor.
Ha mükemmel çektin. Kaleye geç. Hadi kaleye geç. O kaledeydi, o kaledeydi.
Ga.
Ya hayır ya.
Ben sana kaleye geç dedim.
Ya hayır hayır.
Geç dedim.
Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Ya hayır.
15 dakika oldu mu?
Geldik.
Tamam bay bay arkadaşlar.
Evet hayır durun. Bir şey poz verelim. Gelin. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Yorum ve e, yorum atmayı unutmayın. 5 5 like gelirse bir tane daha çekeceğiz.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.